Baş örmelerinde hele bir anlat bakalım. Bak şimdi baş örmesi yok. Ama düğünleri bir değerlendir. Bu bizim düğünlerimiz bacı ne oldu böyle?
Bitti.
Bu ne olacak bu işin sonu böyle? Bu ne oldu böyle? Ben bir anlam veremiyorum. Bak ben araştırmacı gazeteciyim.
Evet.
İnan ki böyle dünürcü gidiyorum. Düğün salonunun önünde 11'lere kadar bekliyorum. Ondan sonra gelin çıkıyor, biniyoruz arabaya, doğru geliyoruz, indiriyoruz.
Kapısına geldik.
Hadi eyvallah, hayırlı olsun.
Güle güle.
Güle güle.
Oo, nerede o?
Şimdi bana ama şimdi sorumu sorum.
Sor.
Şimdi düğün sahiplerine, erkeklere ben baskı kurduğumda diyorlar ki bu işin bütün suçlusu Bayburt'un bayanları.
Neden?
Ha, bayanlar istiyormuşlar ki vay efendim bizim düğünlerimiz salonda olacak diye. Şimdi düzelt işi.
Yo.
Hadi anlat.
Aslında şimdiki gençlerin istedikleri. Nerede bizim o merehlerdeki düğünler?
Merehlerde.
Nerede o kapıların önünde kurulan masalar?
Nerede? İskemleler kurulurdu, Tahtalar, Remzi Zakir çalar.
Nerede o güzelim o davullar çalacak sokak boydan boya masalar, yemeler, içmeler, Alemler.
İçmeler. Of, of,
O düğünlerin tadı var mı?
Hiç yok.
Şimdi ne düğün mü bunlar? Kapanın bir tane odaya.
Ceddine rahmet.
Yalandan iki tane o yanı bu yanı dumbut dumbut ne oldu? Haydi düzüp geçtik Şimdi bu düğün mü?
Hadi güle güle.
O gelinlerin kına geceleri, baş örme, onlar şimdiki kına geceleri, baş örmelerimiz. O baş örmelerdeki olan güzellik.
Ya.
Evet.
O güzellik şimdi var mı? Hayır.
Vallahi bacı ehrama girerdik. Ehrama girerdik, içeri girip de iki tane oynayak. Koymazdılar. Etmeyin.
Neden? Delikanlıları koymazdılar.
Delikanlı.
Çok çektik.
Şimdi neden erkek düğünü, aynı.
Ama arada girirdiler, girirdiler.
Ehramına girerdik.
Daha eski.
Ehramlanırdık. Kadınlardan ehram alırdık, sarınırdık. Gizli gizli.
Ya.
Bayburt'un ben tamamına bir erkek girmiş, ehrama girmişler. Onu duymuşam.
Vallahi.
Ehramlanmış Bayburt'un ben tamamına kız kaçırmak için üç tane mi dört tane mi delikanlı girir, ehramlanır. Kızı kaçıracaklar.
Kızı kaçıracaklar.
<laughs> Ben tamamında böyle bir olay olmuş.
Evet.
Ehramlan genç.
Peki şu an Ne demek istersin benim kardeşim bu salon düğünleriyle ilgili? Şimdi bayanların, ben birkaç bayanla bu konuyu görüştüm.
Türkçesini diyeyim. Masraf, gereksiz masraf. Bir düğün 20 bin liradan başlar bir salon.
Salon.
Günah değil mi?
Evet.
Günah değil mi bu?
Bunu kaldırsalar
Şimdi bayanlar da der ki, bazı bayanlar da der ki, şu ifade bana söylendi.
Ne? Gidip süslendik, oturduk.
Bazı bayanlar da der ki, yahu derler, biz eskiden salon olmadığı zamanlarda takı şu bu şeyini bu kadar kalabalığı bir yerde cem edemiyordu. Salon onun için güzel, Salona dolduruyoruz
Hiç alakasız.
Hiç